Merhaba, bugün Temu hakkında konuşacağız biraz. Temu'da örnek veriyorum, ücretsiz hediye veriyoruz diye reklamlar yapılıyor. Mesela iki bin liralık hediye çeki kazanabilirsiniz. Bunun için oyunlar var. Örnek veriyorum, farm oyunları koymuşlar. Arkadaş davet edin. Bu oyunların hilesini söyleyeceğim size. Oyna kazan diyor mesela. Girelim hemen. Şimdi sıfır T L'ye ürün al diyor. Tıklayalım. Evet, burada sıfır T L'ye hemen al diyor. Bunları işaretlememizi istiyor bize. İşaretleyelim. Biraz internet bağlantım yavaş. Ben bunları işaretledikten sonra sepet doldurayım. Ondan sonra devam edelim. Evet, ürünlerimizi sepetimize ekledik. Tam da burada devreye giriyor. Bedava peynir fare kapanında olur misali. Ne diyor? Adres onaylandı. Sizi bir heyecanlandırıyor öncelikle. Tam da burada nitelikli bir dolandırıcılık var aslında sizin adınıza. Hediyeler çok yakında diyor gelecek. Fiyatlar diyor düştü diyor. Şimdi buradaki olaya hemen göz atalım. Ne yaptı? Sizi direkt yüzde altmış beşte başlattı. Hemen olayın detayına girelim. Tam olarak ne demek istediğimi anlayacaksınız ve kesinlikle bu dolandırıcılara destek olmayın. Bedava hem reklamını yaptırıyor hem sizi kullanıyor. Aynı zamanda siz çok basit hediye alabileceğinizi düşünürken sizi uğraştırıyor uğraştırıyor. Tabii ki hediye alabilirsiniz ama bu hediyeyi alana kadar sizi mahvediyor veya hiç de alamayabiliyorsunuz yeterli davetiye yollamadığınız sürece. Çünkü bunların süresi var ve bir daha aynı kişilere davet yollayamıyorsunuz. O kişiyi davet ettiğiniz için aynı şekilde çekilişe katılamıyorsunuz. O sürede olduktan sonra siz bu hediyeyi alamazsanız bir daha aynı kişileri yollayıp yani yeni kullanıcıyı davet ettiğiniz zaman o hediyelerden e, buradan bir şey elde edemiyorsunuz ve buradaki yüzdeyi dolduramıyorsunuz. Hem bedavaya reklam yaptırıyor hem de süreyi yetiştiremezsiniz. Yeterli kullanıcıya yeni kullanıcı davet etmezseniz hem bu dolmuyor hem de asıl handikapa gelelim. Handikap nedir? yüzde yetmiş beş yazıyor ya buradaki olay.
Şimdi siz bir kişiyi davet ediyorsunuz, o hemen yüzde seksen oluyor. Bir kişiyi daha davet ediyorsunuz, yüzde doksan oluyor. Ondan sonra yüzde doksan sekiz oluyor. Tam da dolandırıcılık burada devreye giriyor. O yüzde ikilik kısmı hani çok çabuk olacağını düşünüyorsunuz yeni kullanıcı davet edince. O yüzde ikilik kısmı neredeyse yirmi otuz kullanıcı davet ettiğiniz zaman doluyor. Belki de dolmuyor. Yani hem bedavaya reklam yaptırıyor, hem otuz kırk kişiyi davet ettiniz ve dört beş kişi eksik kaldı. Siz bunu tamamlayamıyorsunuz. Sonra diyor ki size site on saat içinde bu kadar daha kullanıcı davet et diyor. Yani siz beş on kişiyle kazanacağınızı düşünüyorsunuz. Hem ücretsiz ürün diyor ama siz kazanamıyorsunuz. Sistem sürekli yenileniyor. Hem bedava reklamını yapıyorsunuz hem sizi dolandırılıyor. Yani böyle ufak tefek şeylerde bile kullanıcıyı aldatmaya yönelik davranışlar yapan bir siteye asla güven olmaz. Tabii ki evet, paranızı alıp alışveriş yaptığınız zaman ürün yollamaz demiyorum. Ama baştan sona e, Türk halkını kazıklamaya yönelik, yani kandırmaya yönelik hem bir reklam hem de sizi kullanıyorlar. Anlatacaklarım bu kadar. Söylemek istediğim başka bir şey yok. Eğer böyle bir reklam gördüyseniz bunları aldanıp veya girip siteye bakın, neredeyse oldu yüzde doksan beş ama o yüzde beşlik kısım on, yirmi, otuz kullanıcıda dolmuyor. Trend Burada kanalını takip ederek yeniliklerden haberdar olmayı unutmayın. Hoşçakalın.